Goncalı mahallemizdeyiz. Burası Kediboğan Çayı. Yukarıda Başkarcı'dan başlayan yağmur suları ve arıtma sularının toplandığı çay buradan Menderes'e doğru devam ediyor. Vatandaşlarımızın ısrarı üzerine geldik. Burada yıllar içerisinde devamlı çayda bir taşma meydana geliyor. Yaklaşık yolun sağında ve solunda 25-30 tane hane var ve bu haneler sular altında kalıyor. Yine öyle bir sıkıntıyla şu anda karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi burada set çekilmemiş. İlk önce bir sıkıntımız burası. Yolun bu tarafı Laodikya. Laodikya'nın diğer tarafı Bozburun. Sit alanından dolayı burada bir çalışma yapılmamış. Sit alanının altından itibaren, tel örgünün altından itibaren yer yer bazı yerlerde çalışma yapılmış. Demiryolundan bu tarafa vatandaşlarımız istiyor. Öncelikle burada bir set gelirsin. Zemine beton dökülsün. Arkasından da bu gördüğünüz şurada yıkık duvarı görüyorsunuz. Bu duvar yarın aşırı yağıştan dolayı ve suların yoğun akmasından dolayı yıkıldığı zaman komple yol da aşağıya çökecek ve böylece tüm buradaki mahalle sular altında kalacak. Vatandaşlarımızın başına 2-3 kere gelmiş. Vatandaşlarımız eşyalarını atmak durumunda kalmış ve şu anda da istiyorlar ki devlet ilgilensin, DSİ ilgilensin. Belediyeye müracaat etmişler, DSİ'ye müracaat etmişler.
Evet, dinleyelim şimdi sizden. Buradaki sorun nedir?
Goncalı köyü sakinlerinden Mehmet Şen. Ayın ikisinde gelmiş olan selde duvarımız yıkıldı.
Evet.
Ama muhtarımız birimleri bildirdim diyor ama hiçbir gelen ilgilenen yok. İlla bizim başımıza bir şey gelince mi buraya gelecek devletin birimleri?
İlgilenecek.
Ama şu an biz mağdur durumdayız.
Hı hı. Hı hı.
Az bir bütçeyle olacak şey, şimdi olmayan şey yarın yıkıldığı zaman hiç olmayacak demektir. Bizi adeta kaderimizden baş başa bıraktılar. Bu dere ıslah çalışması 2006'da oldu. 2006'dan bu yakaya hiçbir gelip de bu dere açık dere. Bunun bir zararı ziyanı var mı gelen seller diye bir bakan yok. 3-4 senede bir tadilat olması lazım bu. Bir ilgilenen yok. Devlet Su İşleri'nin müdürü bildirdi bizim muhtar. Demiş ki ödenek yok. Bizi kaderimizden baş başa mı bırakıyorlar?
Doğru söylüyorsun.
Yani en azından şu görünmüş olan yer temizlenmesi lazım.
Hı hı.
Ama temizlenmiyor.
Tüm bu su Karcı'dan geliyor buraya.
Evet.
Bozburun'dan geçiyor.
Evet.
Yağmur suları, bütün hepsi toplanıyor.
Bu dere ıslah çalışması 2006'da olurken Bozburun'dan gelen su hesapta yoktu. Azken tadilatı yaptılar olmaz mı?
Şimdi zemindeki betonda da zayıflık var.
Zayıf. Evet.
O beton eğer tamamen yok olduğu zaman, gittiği zaman duvarların kırılma riski var.
Yapacak aşağı.
Zaten o gün bu şartlı havaya rağmen devam edeydi. Bu duvarlar yaptı.
Toprağı aldılar. İşte zaten şuraya bağlanıverse bir daha böyle işler olmaz ya.
Yetkililer cevap vermiyor.
Azıcık geri kaldı.
Yetkililer ilgileneceğiz diyor. Geliyorlar, gidiyorlar.
Evet.
Hiçbir şey yok. Cevap yok.
Evet, bir cevap bulamayız yani. Bir muhatap
Şimdi şu duvar yıkıldığı zaman mesela otomatik olarak şu yol da geçecek. Evet. Burası tıkandığından dolayı buradaki su birikintisi ilerleyen günlerde karlar eridiği zaman yağmur suyla beraber suyun Goncalı sular akıldı.
yukarıdan gelinceye kadar ne olacak?
Su kesilmeye yakar. Kel geldim nereye geldik o Aradım yine geldi ve yine girdi bu sefer.
Sor.
Girmediği gün yok ki buna. Girmediği gün yok, gitmedim yerde kalmadı.
Nereleri şikayet ettiniz?
Belediyeye gittim, su işlerine gittim, desteğe gittim, her yere gittim. Hiç de gelmediler.
Ne dediler?
Para yok mu su işlerinde? Belediye de ilgilenmedi. Yalnız oy zamanında herkes geliyor Goncalı'ya.
Pek para yok mesela. Yıkıldığı zaman ne olacak burası? Ne diyorlar?
Bilmiyorum o zaman. Biz su içinde kalıyoruz zaten. Cuma günü yine gel, cumartesi günü yine dedi. O zaman geliyor. Geçmiş olsun demiyorlar. Fotoğraf çekiyorlar, çekiyorlar, gidiyorlar. Başka bir şey yok.
Bu evleri su basmaz değil mi Osman abi?
Tabii canım ya şimdi buranın pisliğini alıp geliyordu köye
Şuraya kadar yapılmış olsa öbür taraf
Şimdi
oraya.
dursa dahi heh,
şurası tren yolu. Tren yolundan itibaren buradan az önceki kanalın başladığı yere kadar
evet.
Ha.
Heh, tabii
duvar örülse, değil mi?
Ya zaten
canım.
Buralarda risk altında kalmaz.
evet, Devlet Demiryolu'nun orada betonu var.
Tabii burası da kurtuluyor yani o zaman.
Evet.
Perde betonu var. Daha 300 metre, 400 metre ta yokaya kadar.
Aynen.
Ta ileri kadar gidiyor baba.
Ha.
O tepenin ucu var ya, onu geçiyor yani.
Burada ben 6 ay çalıştım. Devlet Demiryolu'nda bu betonda 6
Oradan oraya
Evet.
ay çalıştım.
uzattılar, köprüye kadar gidiyor yani o.
Burada buraya vagonla kumu
O sağlam duruyor. Perde beton sağlam.
Duruyor, duruyor, duruyor.
orası sağlam, onun altı.
Şuradan itibaren başlayacak.
Ha, işte buradan başlayacak. O betonun ucunu bağlayacak.
Evet.
Evet.
Betonun ucunu bağlayacak, oraya gidecek. O
Oraya kadar gidecek.
Bunun zeminine de beton dökülecek.
betonun ucu.
Burası böyle ıslah edilecek yani.
Tabii canım.
Evet.
Tabii tabii. Zemini dökülmezse olmaz zaten.
Sonra bunun mesela 300-400 metre o tarafa duvar çekilmeyecek.
Evet.
Bu tarafa çekilecek duvar.
Evet.
Bu tarafa çekilecek. O betonu açacak. Betonun şeyini, betonun kenardan buraya devam edecek. Ondan sonra kalıyor orada 1 kilometre boyburuna kalmış.
Yani şimdi burada hem tarım arazisi var, hem hayvanlar var, hem burada 25-30 tane hane var yani.
Tabii tabii.
Hepimizin bahçesi de var.
Tabii tabii tabii. Tabii. Komple o diken, o diken içine.
Bakıyor kenara. Şurası o tarafa giriyor yani.
Şimdi bak o kenardaki beton 300 metre falan gidiyor. 67,
Dedikodu da bilmez yani. Adam gerekeni yaptı. Ne kadar isterseniz, nereye isterseniz yaparım dedi. Götüremeyecek. Sağlı sollu.